Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün her zamanki gibi yanımda ablam var.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yorumlarda Ozan bizden bu oyunu oynamamızı istemişti. Ee, bu oyunun ne olduğunu bilmiyoruz. İlk defa girdik. İnternetimizde biraz sıkıntı olduğu için dün de video çekemedik.
Evet.
Ee, bugün kendi internetime bağladım bilgisayarı. Öyle oyuna başladık. Şu an nasıl olduğunu asla bilmiyorum. Sadece konuşmak için uzatıyorum. Ömer başlayacak yoksa.
Nasıl?
Hoş geldiniz. Bu oyunu da Ozan bize önerdi. Teşekkür ederiz. Yorumlarda sizin de önerdiğiniz oyunları oynayabiliriz. Eğer bir oyun oynamamızı istiyorsanız yorumlarda yazın. Ömer'e veriyorum ve oyuna başlıyoruz.
Evet, şimdi başlayalım. Ablam daha bu oyunun hiçbir şeyini bilmiyor.
Evet, hiçbir şey bilmiyorum.
Şimdi diyorlar büyükler daha iyi bir şeyler biliyor ama bak işte bilmiyorlar.
Ben ben de çok şey biliyorum. Mesela bugün Ali abiye iğne yaptım.
Doğru.
Sen... Öyle şey var.
kırk T L.
Yüzde şövalye kolu kazanmıştık.
Hayır hayır. Şimdi de gidelim. Aa ben çok anladım ki. Aa, niye alamıyorum?
Şimdi
Neyse ben bunlardan yapamam. Ya girsene şuna. Ha?
hmm, güçleniyor burada, öyle mi?
Evet.
Ha, vay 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 vay. Vay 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 vay. Haydi bakalım.
Şimdi birazcık da burada kas yapalım.
Evet. Sonra onlarla bilek güreşi mi yapacağız?
Gücümüz gitmiyor ama. El gücü. Bir tek rabbit yaparak şey yapabiliyorum. Tak. Taktım.
Üç tane taktım biliyor musun?
Taktım mı? Gördün mü abla böyle?
Gördüm. Yüz yapsaydım bari.
Anladın mı oyunu?
Yüz yap. doksan dokuz kalmasın. Yüz.
yüz oldu mu? yüz yedi oldu, gördüm.
Ha. Tamam.
E ben şimdi nereden şey geçeceğim?
Yarışa mı?
Aha, aha. Kas gücü.
Hmm, ön kol gücü mü?
Evet.
Orada vardı aslında, biliyor musun?
Hediyemiz gelmiş. Bir daha da ben bunu da gördüm. Günlük hediyeler. Muzafferler.
Şimdi gidip bir tane pet açabiliyorsak açalım. Bu oyunda da pet var abla.
Hmm.
Aa, bir gücü yetiyor. E, üç yumurta birden açacağım. Aç. Aa, bu Robux'um ne alaka üç yumurta? Param var ki üç yumurtaya, değil mi?
Hı hı.
Bir tane daha açayım.
Bu ne? Tavuk. Tavuk.
Bir tane daha açayım. Gene tavuk.
Tavuk.
Tavuk, tavuk, tavuk. Şimdi buradan evcil hayvanlara girelim. Et çıkmasana. Bunu takalım. Kuşan diyelim. Hatta en iyisini kuşan diyelim. Ve bunların üçünü de kuşan. Şimdi daha hızlı çalışacağız abla. dört yüz güç gerekli.
Hmm.
Biz hemen dört yüz güç yapacağız. Hadi bakalım yapalım.
Zaten gücümüz vardı.
Abla oha bin iki yüz gücümüz oldu. Ben şimdi gireceğim ya.
Git bakalım.
Zorba ne haber? İnşallah Zorba'yı yenemeyiz.
Dövüş.
Ben şimdi seni yenmiyor muyum? Çuu.
Yes! Kalk bakalım.
Abla ben iki dakika gideceğim, sen oyna.
Tamam, tamam. Şimdi ben e, gücüm benim yok. Biraz daha güçlenmek istiyorum. Ömer buraya gelmişti. Hmm, yok, kimseyle bir şey takas etmek istemiyorum şu an. Evet, şimdi önce şuraya. Ay, gidemedim bir türlü. Hayır, oraya değil. Buraya gitsene ya kardeşim. Ömer her şey oynuyor. Ben biraz garanticiyim. O yüzden vur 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 vur. üç K yapacağım bunu. Kimseden yardım istemiyorum ben kardeş. Önce bunu oynayacağız. Haydi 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 haydi. Saldır saldır. Yeter bu kadar. Şimdi buradan bir ilerleyeyim. Ay merhaba. <laughs> Ömer gidince ben o tek başıma oynayamıyorum. Hayır, ben kimsenin bir şeyini e, şey istemiyorum. Neden olmuyor ki? Heh. Neden? Ha, böyle. Arkadaşım ben kimseden bir şey istemiyoruz. Biz bu oyunda kendi kendimize takılmak istiyoruz. Ömer gelene kadar bütün güçlerimi yükseltmem lazım. Bütün güçleri almam lazım. Ona bir sürpriz yapmak istiyorum. Haydi haydi. Evet. Şimdi ön kol, el gücü diyor. El gücü istemiyorum. Ben ön kol gücü istiyorum. Bunu nerede yapacağımı da bilmiyorum açıkçası. Ha, buradaymış. Şöyle. Tak. Tak. Tamam.
Geldim abla.
dört, beş. Ben sana sürpriz yapacaktım. Şimdi daha da güçlü bir şekilde seni göndereceğim. Ben hazırlık yaptım, sen savaşmaya git. Tamam mı?
Hı hı.
Tamam, şimdi gidebilirsin. Git bakalım.
Abla dur, ben daha iş yapacağım.
Ama ben yaptım hepsini sana.
Neyse o zaman zora gidelim.
Korktum bir an.
Ya da boss şampiyon.
Dövüş. Hadi bas.
Hadi üç iki bir.
Dur.
Hadi. Başlayacak, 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 başlayacak.
Bas.
Başla, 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 başla.
Lan, lan sen yendi bizi, haşat etti var ya.
Aa, yendi bizi.
Var ya.
O zaman zora gidelim.
Lan bizi haşat etti adam.
Bekle, başlamadı daha. Yeneriz mi? Yeneriz.
Yeneriz, yeneceğiz. Hadi.
Bırakmayacağım, bırakmayacağım.
Bırakmayacağım. Bırakmam.
Yendim. Zoru yendim.
Woohoo.
Ve bir dahakinde ekstrem var.
Gidip biraz daha güçlen. Mafya patronunu yeneceğiz. Hazırlanmaya gidiyoruz şu an.
Patron değil. Patron bu.
Hayır bak, mafya patronu yazıyor.
Tamam, bu da şampiyon yazıyor.
Yavrum. Tamam, önce mafya patronunu yenelim ki sonra şampiyonu yenelim. Belki sonraki videoda sadece şampiyonu yenmek için çalışırız.
Abla şampiyonu yenince buraya gidiyoruz. Yaz etkinlik.
He. Hadi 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 çalış.
Ya bu dört yüz üç bin var mı?
Bizim üç bin gücümüz var. Var.
Oha, bizim beş bin gücümüz varmış.
Bak öyle yapma. Şöyle daha kolay oluyor.
Tamam öyle yapayım. Ya da abla sen yap, ben iki dakikaya gene geleceğim.
Tamam.
Yaptım.
Tamam. İstersen anneden iste. Evet, ben yine Ömer'e sürpriz hazırlık yapacağım arkadaşlar. Acaba mafya patronu kaç yapınca yenebiliriz? Onu da bilmiyorum ki. Yumruk gücü mü önemli? Şimdi şöyle düşünün. Kolum var. Yumruk gücü önemli değil aslında bence çok. Bir bunu yirmi K yaptıktan sonra şey yapacağım ben. Ee, tutuş gücünü yapacağım. Çünkü tutup ön koldan itmen gerekiyor bence. Ben öyle düşünüyorum yani. Ama erkek olmadığım için bu işleri de çok bilmiyorum yani. O yüzden dumbbell'lara mı gitsek? Önce el gücüne gideyim ben bir. Ben bir üç kiloluk alayım abi. Şimdi sıkayım. Yani e, bence tutuş gücü önemli. Bir kere bırakmamak önemli. E, sonra da ön kol gücü gerekiyor diye düşünmekteyim. Haydi haydi. Bunu kaç K yapmam gerekir acaba? Kaç K yaparsam yenerim ki? Arkadaşlar bazı oyunlar hakkında bilgimiz yok diye bir şey yapmayın. Öğrenmeye çalışıyoruz. Özellikle ben. Ömer yine biliyor. O çok oynadı ben yokken, evde yokken Roblox. Ben ilk defa bu videoları çekmeye başladığımızda öğrendim. O yüzden çok da bir şey bilmiyorum. Sadece şu an basıyorum ve mantığını hareket ediyorum.
Ama bence bu sefer mafya patronunu da yeneceğiz, diğerini de yeneceğiz diye düşünüyorum. Çünkü biz istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Her şeyi sadece çalışmamız gerekiyor biraz daha. Biraz daha çalıştıktan sonra dört kilogram takmak istiyorum. Biraz yorulacağız ama ee, bence değecek diye düşünüyorum. Onlara gününü göstereceğiz. Bu arada arkadaşlar kaç yaşındasınız ve hangi şehirden bizi izliyorsunuz? Onları da yazın. Ee, bir dahaki yorumlara artık bu yorumlara ben cevap veriyordum. Artık Ömer cevap verecek. Öyle düşünüyorum. Ömer size yorumlarda sizinle konuşsun istiyorum biraz. O yüzden kaç yaşındasınız, hangi şehirdesiniz, bizi nereden izliyorsunuz? Bunları yazarsanız seviniriz. Tanışalım biraz. Ben Ömer'den gizli gideceğim ve bu mafya patronunu yeneceğim. Ay geldi sanki geldi. Haydi. Anam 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 anam. Anam Ömer beni öldürecek. Ömer beni öldürecek. Ben ne yapıyorum ne yapıyorum ne yapıyorum? Haydi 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 haydi. Haydi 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 haydi. Ya. Ama aynıyız biz hadi. Yeneceğim seni. Yenemem, bırakamam ya. Uf. Niye böyle oldu ki? Tamam. Ben daha güçlü bir şekilde geleceğim. Niye böyle oldu ki? Anlamıyorum. Çok sinirlendim şu an. Çok üzüldüm. Hiçbir şey de mantıksal değilmiş zaten. Hiçbir şey insanın mantığına göre değilmiş. Yenildim mafya patronuna. Beni yendi. Onun, ona gününü göstereceksin benim kardeşim olarak, tamam mı?
Bekle. Tamam.
Göster.
O şimdi bitti. yirmi beş kilo kaldırıyormuşum.
Kaldır.
Tak tak.
Üzüldüm ben. Takamadın.
Aa, takamadım. <laughs> Abla dur ben biliyorum.
Üzüldüm şu an ben. Beni yendi.
El gücüne.
Beni nasıl yendi bir görsen.
Tak.
Hemen yendi beni. Gücümüz de aynıydı ama. Buna bas.
Gücümüz aynı olmasın ha. Gücümüz şey eşit olmasın ha. Gücümüz ondan daha fazla olsun. Sen bilmiyorsun. Gücümüz ondan fazla.
Buna bassana ya. Bunu yeneceksin, tamam mı?
Tamam abla, bir bırakabilir misin?
Bırakmayacağım. Hı.
Gideceğim şimdi. otuz beşlik petten açacağım. Şimdi gelsin aklıma. Şimdi bana gelsin. İçinden kaplan çıktı.
Kaplan. Ne demek bu?
Şimdi tümünü kaldır. Hepsini yap. Kuşanmayı bırak. En iyisini kuşan. Ve tilkimiz de varmış bedava.
Hadi hadi.
Siz şimdi bittiniz oğlum.
Mafya patronu beni yendi.
Abla tamam biliyorum. üç bin gerekli. üç bini geçtik. on beş bin. on beş bin var.
Var. Ben sana sürpriz yapmak istemiştim.
Şimdi, şimdi o yapsın.
Mafya patronu bu bu bu.
Tamam. Birazdan dövüşe başlayacağız. Abla dur, şimdi dövüşe başlamadık.
Başladık.
Başlamadık. iki ve bir. Hayır, o da beni yeniyor. Abla çünkü onun gücü var ya. kırk bir bin.
Bizim de yetmiş üç bin.
Yardım etsen. Aa, biz onu yeniyoruz. O bizi yeniyor. Bizi yeniyor.
Bu bir şeyler kullanıyor çünkü.
Hayır, yeniliyoruz. Sen mafya patronudur. Sana görüşürüz. Sen yap. Bak yeniyoruz tekrar. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Yeniyoruz ama. Yendik.
Hadi yeneceğiz seni. Yenemiyoruz hadi. Yes!
Yendik.
İyi ki varsın canım kardeşim. Onu yendin. Teşekkür ederim.
Sen de yaptın.
Teşekkür ederim.
Ben de sana teşekkür edeceğim. Ben de sana teşekkür ederim biliyor musun?
Teşekkür ederim.
Çünkü sen de.
Arkadaşlar çok mutlu oldum. O beni çok üzmüştü. Teşekkür ederiz videomuzu izlediğiniz için. Bir dahaki videoda büyük patronu, yani en güçlü olanı yeneceğiz.
Yes. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Selamünaleyküm, aleyküm selam.